Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ben Yusuf, Bilkent Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği birinci sınıf öğrencisiyim. Bugün sizinle T Y T'de Gizli Taktikler serisine başlıyoruz. Bu videolar kısa kısa videolardan oluşacak ve gerçekten çok önemli taktikler içerecek. O yüzden sonuna kadar izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Hani özellikle altını çizdiğim yerlere iyi odaklanın. Hani videonun sadece bir kısmını izlemeniz yanlış yönelmenize sebep olabilir. O yüzden tamamını izlemenizi öneriyorum. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu T Y T hangi sırayla çözmeliyiz? Beni yüz yirmi soruda yüz on yedi tane yaptıran sıralama neydi? Bu konuda taktikler ne olabilir? Hangi hatalar yapılmamalı ve nelere mutlaka uyulmalı? Bunları konuşacağız. Bir numaralı kural arkadaşlar saat. Saatten kastım ne? Arkadaşlar sınav günü kolunuzda bir saatiniz olmayacak. Telefonunuzu açıp sayaç tutamayacaksınız. Sınav günü çok büyük ihtimalle karşınızda sadece bir analog saat olacak Ö S Y M tarafından hazırlanan ya da belki bazılarınızda işte dijital saat, içinde kamera takılmış olan dijital saatlerden olacak. Yapmanız gereken şey bir tane analog saat bulup karşısına geçebileceğiniz, onun karşısından saati takip etmek ve sınavlarınıza on, onu çeyrek geçe başlamaya çalışmak. Mesela onu çeyrek geçe olmasa bile, mesela siz daha erken yapmak istiyorsanız, dokuz çeyrekte yapmak istiyorsanız bile on çeyrekmiş gibi başlatın saati. Alın elinize hemen on çeyreğe çevirin. on çeyrekte başlayın ve sanki sınav günü giriyormuş gibi sınav günü senaryosuna göre çözün. Şimdi daha detaylı bahsedeceğim ama ilk önemli kuralımız kesinlikle bir analog saat karşısında çalışmak ve süreyi on çeyreğe ayarlayıp ona göre çözmek. Geldik arkadaşlar sıralama konusuna. Sıralamada beni yüz on beş net üstü yaptıran sıralama neydi? Siz nasıl yapmalısınız? Ben sene boyunca ne yaptım? Sene boyunca arkadaşlar ilk altı ay, yaklaşık senenin yarısı boyunca ocağa kadar ben verilen sırayla çözüyordum. Türkçe, sosyal, matematik ve fen olacak şekilde dümdüz verilen sırayla çözüyordum ve herhangi bir atlama yapmıyordum. Burada epey bir yere geldim açıkçası. Hani yüksek netlere çıktım ama bir yerde tıkandım kaldım. Özellikle matematikte kaybettiğim vakit benim fende soruları acele etmeme sebep oluyordu. Fende dikkat hatalarım çok çıkıyordu. Bunu fark etmiştim deneme sonuçlarımda. Aynı şekilde e, fenden ya da matematikte boş sorularım olduğunda onlara çok uğraştığım için fazla vakit kaybediyordum. Büyük bir sınavın büyük bir kısmını matematik harcıyordu. Bunun nasıl üstünden geleceğiz şimdi konuşacağız. Şunu söylemek istiyorum öncelikle. Birazdan söyleyeceğim taktiği eğer uygulamakta zorluk çekerseniz arkadaşlar, bu şu an söylediğim olduğu sırayla ya da olduğu sırayla çözebilirsiniz ya da şu an ne şekilde çözüyorsanız onu çözebilirsiniz. Matematikte ve Türkçe'de hızlanmanız lazım. Türkçe'de kırk beş dakika civarına getirmeniz, matematikte de artık altmış, altmış beş, yetmiş dakikalara kadar çözme sürenizi düşürmeniz lazım. Bu taktik, söylediğim taktik ondan sonra daha çok öne, ön plana çıkmaya başlıyor. Nasıl çözüyordum peki arkadaşlar? Size az önce söylediğim gibi karşıma bir analog saat aldım. Saat on çeyrekte başladık. Saat on bire kadar Türkçe çözüyoruz. Şimdi şuraya bir optik koyacağım. Optikten Türkçe sorularını işaretledik. Saat on bir oldu ayrıca. Şurada da saat var. Oradan saati on bir yaptık.
Sonra geldik arkadaşlar saat on bir olduğunda, bakın burası çok önemli. Türkçe'de nerede olursanız olun. İsterseniz otuz beşinci soruda olun, isterseniz bitirmiş tur atmış olun, isterseniz otuzuncu soruda olun. Yapmanız gereken şey atlamak. Daha fazla Türkçe'ye vakit ayırmayın, merak etmeyin. Daha sonra döndüğünüzde de paragraf soruları olduğu için anlamakta zorluk çekmeyeceksiniz. on birde Türkçeyi bıraktınız. Genelde iki üç soru kalıyordu. Hatta iki bin yirmi üç Y K S sınavında da aynı şeyi uyguladım ve iki sorum kalmıştı arkadaşlar. Son iki tane paragraf sorum kalmıştı. Sonra matematiğe geçiyorsunuz arkadaşlar. Türkçeden sonra matematik. Matematikte ise kendinize bir saat veriyorsunuz. Yine karşınızda bir saat var. on birden on ikiye kadar matematik çözüyorsunuz. Tam altmış dakika boyunca matematiğe uğraşıyorsunuz. Matematik sorularını dikkatli bir şekilde çözmeye çalışın. İşlem hataları yapmamaya çalışın. Gü-, doğru şeye X verin. Bunları daha detaylı konuşacağız. T Y T matematik nasıl çözülür adına, ama matematiği dikkatli bir şekilde çözdünüz. Yaklaşık üç dört tane boş sorunuz kalmış olabilir. Bazı sorular size uzun gözükmüştür. Onları atlamışsınızdır. Gerçek sınavda da yine aynı şekilde örnek vereyim. Y K S iki bin yirmi üçte de on birde matematiğe başladım. on ikide matematiği bıraktım ve üç dört tane boş sorum vardı. Sizin de bu beş altı boşunuz olabilir. on tane boşunuz olabilir. Önemli değil arkadaşlar. Bir saat uğraştınız, işaretleyebildiğinizi işaretlediniz. Hatta şuradan op diye de işaretleyelim. Saat on iki olduğunda arkadaşlar fene geçiyorsunuz. Neden peki fen sosyal değil? Şimdi arkadaşlar fende güzel sorular olabilir. Fizikte düşünmenizi gerektiren, kimyada böyle işlem yapmanızı gerektiren ya da biyolojide aklınızda kalan böyle düşünmeniz gerektiren sorular olabilir. Fen o anlamda sosyale göre biraz daha bilgi, yorum ve akıl gücü isteyen bir şey. O yüzden ben feni önceye almaya tercih ediyordum. Sonra sosyali çözüyordum. Ama sizin, e, isteklerinize bağlı olarak bu fenle sosyal yer değiştirebilir. En iyi net nasıl yaptığınızı düşünüyorsanız bunu deneyin. Türkçe ve matematikten sonra ben önce fen yapıyordum, sonra sosyal yapıyordum. Ama siz bu ikisini değiştirebilirsiniz. Yine de ben matematik ve fen gibi e, sınavın en belirleyici olan ve bu kadar yorucu olan kısımlarını sona kesinlikle bırakmamanızı öneriyorum. Saat on ikiden sonra fene başladığımda arkadaşlar fen yaklaşık on on iki dakika, on on beş dakika kadar sürer. Sonra da sosyalde yaklaşık on dakika kadar sürer. Zaten soru çözdükçe hızlandığınızı fark edersiniz. Yani en az yirmi, en fazla da otuz dakikada hem feni hem sosyali bitirmiş olursunuz. Saatte yaklaşık on iki yirmi beş, on iki buçuk olur. on iki buçukta yapmanız gereken şey ilk Türkçe'ye dönmek. Türkçe'de iki üç soru boş kalmıştı. Önce onları yapıyoruz. Sonra matematikte ise en kalan, en sona kalan böyle zor, uğraştırıcı sorulardan son yirmi otuz dakika boyunca yapabildiğimiz kadar yapıyoruz. Bu bize neleri sağlıyor? Öncelikle onu söyleyeyim. Türkçedeki bütün soruları arkadaşlar çok vakit harcamadan çözmüş oluyoruz. Yani kırk beş dakikada Türkçenin büyük bir kısmını hallediyoruz ve matematiğe geçiyoruz. Matematikte altmış dakikada çözebildiğimiz kadar çözüyoruz ve kolay olan soruları aradan çıkarıp netlerimizi uçuruyoruz. En yukarılara kadar arttırıyoruz. Sonra fene ve sosyale de Bir süre acelesi olmadan, telaş olmadan, endişe olmadan plan dahilinde çözdüğümüz için yirmi yirmi beş dakikada onlar da full'e yakın geliyor. Özellikle konuları biliyorsanız zaten sosyal efendim sorun yaşamadığınız için onlar da full'e yakın geliyor. En son kalan yarım saat kırk dakikada, yani kırk dakika kadar kaldığı da oluyor. Önce Türkçedeki eksiklerinizi, sonra matematikteki eksiklerinizi tamamlıyorsunuz. Bu sayede bütün soruları görmüş ve kolay soruların hepsini yapmış, orta soruların birçoğunu çözmüş, zor sorulara ise uğraşmış bir şekilde sınavdan çıkıyorsunuz ve alabileceğiniz en iyi neti yapıyorsunuz. Bu zaten programın az çok amacı bu. Ve gelelim arkadaşlar T Y T çözerken bu sıralama ya da benzer bir sıralamayı uygulamaya koyduğumuzda karşılaşabileceğiniz problemler ve bu problemlerden nasıl kurtulabiliriz? Bir numaralı problem arkadaşlar, kesinlikle sınavı bölmeyin. Bölmeyinden kastım, mesela sınav çözecekseniz önünüzdeki iki saat kırk beş dakika hatta üç saat boyunca bölünmeyeceğinize emin olun. Kendinize uygun bir ortam hazırlayın. Bir kütüphane olabilir, bu dershane olabilir. Derslerinize aceleyle yetişmek zorunda kalmayacak şekilde ya da kendiniz deneme çözüyorsanız kendinize iyi bir zaman aralığı ayarlayın ve bunu sakın bölmeyin. Mesela sık yapılan hata bir. Sınavın ilk bir saatinde Türkçeyi, matematiğin bir kısmını çözüyor. Sonra kaldırıyor optiği, kaldırıyor kitapçığı. Sonra başka bir yere gidiyor. İşte geziyor, dolaşıyor, oturuyor, kaldığı yerden devam ediyor. E diyor ki ben aynı sürede bitirdim. Hayır ama sen o süre içinde, yani o iki saat kırk beş dakika başladıktan sonra o iki saat kırk beş dakikada ilk bir saatin yorgunluğunun üzerine çözmen gerekiyor kalan kısmını. Yani parçalara bölerseniz bunu gerçek sonucunu da alamazsınız. Hem de odağınız bozulduğu için daha kötü bile alabilirsiniz. O yüzden bölünmeyeceğinize emin olmanız lazım. Sık yapılan hata bir. Sıkça yapılan hata iki arkadaşlar, branş bitmeden diğer branşlara geçememek, bitirme ihtiyacı hissetmek. Mesela arkadaşlar Türkçe'de son iki sorunuz kaldı. Hadi şu iki soruyu da hemen halledeyim, bir daha Türkçe'ye dönmeyeyim diye düşünebilirsiniz. Ama bu sefer programınız kayacak. Mesela siz normalde şimdi konuştuğumuz programa göre on çeyrekte Türkçe'ye başlayıp on birde bitireceksiniz. on birden hani bir ben dört beş soru kaldı hemen şunları da yapayım derseniz belki bir on dakika, beş dakika, işte on iki, on biri on geçeye kadar belki onları çözeceksiniz. Programınız kaymış olacak, kayacak. Sonra matematiğe bir saat ayıramayacaksınız. Matematikten dediğim gibi saat on ikide çıkamayacaksınız. Matematiğe daha çok soruda boşunuz kalacak ve bu boşlar sizi tedirgin edecek. Hem sosyal ve fende telaş yapacaksınız hem de matematiğe geri döndüğünüzde uğraşmanız gereken şey çok olacak. Bu yüzden merak etmeyin, döndüğünüzde yeniden yapabilirsiniz. Bunlar bir bağlantılı sorular değil. Her biri ayrı ayrı paragraflar, ayrı ayrı okumalar. Ve sıkça karşılaştığımız hata üç arkadaşlar, pes etmek veya yeterince analiz etmemek. Arkadaşlar sınavın ortasında mesela Türkçeyi çözdükten sonra ya bu kötü geçti deyip bırakmanız hem girdiğiniz deneme kulüplerinde, dershanelerde, okuldaki denemelerde hem de kendi çözdüğünüz denemede o denemenin çöp olmasını sağlar arkadaşlar. Ya o denemeyi bir daha genel deneme olarak çözemezsiniz. Birinci maddeyi hatırlayın. Hani bölerek çözmüyoruz. E, tam bir şekilde çözmemiz lazım ve eğer özellikle kaliteli bir denemedeyseniz o zaman iyice odaklanmanız lazım. Moralinizi bozmadan diğer branşları çözmeniz lazım. Sonradan o kısma geri döner neyi yanlış yaptığınızı bulursunuz. Aynı şekilde en az sınava harcadığınız sürenin yarısını Analizlere harcamalısınız arkadaşlar. Taktikler serisi birinci videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Benzer içerikler gelmeye devam edecek. Videonun daha fazla kişiye ulaşması için ve algoritmada biraz yukarı çıkması için YouTube algoritmasında like atıp paylaşabilirsiniz, yorum yazabilirsiniz. Aynı şekilde benzer içeriklerden haberdar olmak için abone olmayı tercih edebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum hepinize. Kendinize iyi bakın ve iyi çalışmalar.